Geçenlerde Flip 5 videomu çekerken Flip 5 ile beraber Watch 6 gelmişti. Gördüğün gibi klasik model değil, normal Watch 6. Bu arada Watch serisi 4 farklı model ve milimetre boyu ile birlikte geliyor. Hemen buralara koyayım. Bir normal BT bölüm, bir de klasik bölüm var. O şekilde geliyorlar. Bugün elimde Watch 6'nın 40 milimetrelik modeli var. Bu 40 milimetrelik modeli kutusundan çıkaracağız. Biraz özelliklerinden bahsedeceğiz. Halihazırda Flip 5'im var. Flip 5'e kuracağız. Birazcık böyle deneyimlemek istiyorum 3-5 gün. Bakayım. Çünkü ben uzun yıllardan beri Apple Watch kullanıcısı olan bir kişi olarak deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Samsung kullanırken neler yaşadım. iPhone'u da Watch'u da böyle bir kenara bırakacağız. 3 gün birazcık bu arkadaşlarla deneyimleyeceğiz ve sizlere bunlardan ilgili deneyimlerimden bahsedeceğim. Ama dilerseniz gelin şunu bir kutusundan çıkaralım. Hoppa! Bu arada sesim böyle boru gibi. Vallahi kusura bakma. Yeni yeni ayaklanıyorum. İnanılmaz bir virüse kapıldım. Şu üst solunum yolumu esir aldı. Beni günlerce yatırdı diyebilirim. Şimdiden kusura bakma yani. Hakkını helal et. Şöyle bakalım. Burada Watch 6 yazmışlar. Burada fotoğrafı var. Çıkarırken bir yara vermişiz. Burada güvenlik bantları var. Tekrardan. Bu güvenlik bantlarından şöyle açıyoruz. Ya yeni bir ürün açmak çok güzel bir şey. Vallahi. Biz de bunu sürekli yaptığımız için. Şimdi şöyle yaptı. Oo. Buradan bir de bu çıktı. Bunun içerisinde neler var? Göz atalım. Şöyle alalım. Allah Allah, değişik değişik, içi boş. Şöyle. Garanti kartı diyor. Bunları zaten okumadım mı ben bu saati kullanamayacağız. Yani o kağıtlar. Burada değişik bir kablomuz. Yani şarj işine yarayacak kablomuz. Böyle. Ana. Watch'la aynı gibi. Ama tam oturmuyor maalesef. Güzel. Kutu içeriği bunlar. Gördüğün gibi. Şöyle aldık. Buradan da saatimiz çıkıyor. Baya şık duruyor. Çok şık duruyor. Ama içimden direkt geçeni söylemek istiyorum. Bir bayan saati gibi duruyor. Öyle değil mi? Bilmiyorum, bana mı öyle geldi? Burada pimlerimiz var. Gördüğün gibi bu pimlere böyle basıp kordonları çıkarabiliyorsun. Böyle bastın, tık dedi. Böyle çıkarabiliyorsun. Daha sonradan basıp tekrardan takabiliyorsun. Gayet kolay ve kullanışlı olmuş. 20 milimetrelik bunlar kayışlar. Abi makronun gözünü seveyim ya. Bakar mısın?
Evet, burada sensörümüz var. Bir adet gördüğün gibi. Burada da zaten M ve S yazmış. Kasamız bu şekilde metal bir alüminyum alaşımdan yapılma bir kasa. Burada iki adet tuşumuz var. Şu mikrofona benzeyen bir girişimiz mevcut. Safir camdan yapılma. Ön camımız safir. 1.33 inçlik bir Super AMOLED ekranımız var. 28 gramlık bir ağırlığımız var. Bu arada özelliklerinden de bahsetmiş bulunduk. GPU'muz 1.4 MHz'lik bir GPU'muz var içerisinde. İşlemcimiz mevcut. Bu işlemcimiz Samsung Wear OS diye geçiyor. Wear OS işlemcimiz içerisinde var. Bluetooth 5.3, Wi-Fi, bütün bağlantı özellikleri de içerisinde var. Şimdi koluma takıyorum ve sizin yorumlarınızı bekliyorum arkadaş. Kolda duruşu böyle. Tuşa bastık. Tabi Ultra'dan sonra şey gibi geldi. Minnak bir şey geldi. Şu zıvırtıları topluyorum. Bu arada 300 miliamperlik bir bataryamız var. Bu batarya ile birlikte 30 saate kadar şarjının gittiği söyleniyor. Bunu da deneyimleyeceğim. Ama şimdi açılsın. Direkt bir fitle bağlantısını yapalım. Girmedi arkadaş. Girmedi, girmedi, girmiyor. Ya bunu zaten buraya nasıl koymuşlar ki? Anlamadım yani. Bunu böyle koymuşlar. Bunu ortasına mı koymuşlar? Bazı şeyler yemin ediyorum israf ya. Kutu israfı yani boşuna. Ama adaptör bence bir çevre için yapılmış bir hareket değil ya. Adaptör nedir abi? Bu kutuları bırakın anasını satayım boş boş. Ama adaptör verin yani telefonların yanında. Açıldı. Hemen şöyle kolumuzda. Gidiyoruz aşağılara, iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Türkçemizi buluyoruz. Türkçe vardı az önce gördüm. Türkçe'ye bastık. Bu arada Flip üzerinden Wear app'ini açalım. Wear şu app'imiz bu arada. Zaten direkt tak diye buldu. Şöyle yapalım ki ekran görünsün. Cihaz bulunamadı diyor. Pardon, çünkü cihaz kapandı. Ben ülkeyi seçince Almanya olarak cihazı kapattı. Evet, hoş geldiniz dedi. Buradan da şimdi girip Wear uygulamasını bulacağız. Galaxy Wear uygulamamız bu. Bastık. Devam diyorum. Telefonunuz Galaxy Wear uygulamasını kullanmaya başlayın vesaire diyor. Bak direkt buldu. Buradan onayla diyorum. Kolumda şu anda bir titreme var. Saatinizden sayıyı kontrol edin ve onaylayın. Yazılım indiriliyor. Yeni bir güncellemesi gelmiş software'i. Software'i indiriyor bu şekilde. Bayağı da hızlı ilerliyor. Yani birazdan görüşürüz diyecektim. İki sohbet etsek görüşeceğiz. Bu arada siz ne düşünüyorsunuz teknoloji gelişmeleriyle ilgili? Çok güzel yeni elektronik arabalar, yapay zekanın gelişmesi, Apple'ın yeni iPhone 15'leri, Şubat ayında gelecek yeni S24'ler. Sürekli bir teknoloji halindeyiz. Evet, her yeni çıkan teknolojide yeni bir masraf demek oluyor derken güncellemeyi bitirdik.
Evet, şimdi burada işte sözleşmeyi kontrol et falan filan ıvır zıvır şeyler. Birkaç şeye işte onay veriyoruz, kabul ediyoruz. Google şeyleri. Saat hazırlanıyor. Birkaç dakika sürebilir dedi. Şöyle de bakıyorum. Burada da kurulum tamamlamak için telefonu kontrol edin. Telefondan ilerleyin diyor. Bu biraz yavaş gitmeye başladı. %100 olunca görüşürüz. Evet, Google hesap bilgilerini alıyor. Yani cidden kurulum çok hızlı ilerliyor diyebilirim şu ana kadar. Tık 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 hepsiyle ilerledik. Watch'umuz şimdi kullanıma hazır hale geliyor. İşte buradan WhatsApp görüşmeleri, saat otomatik yedekle vesaire. Buradan hepsini siz kendiniz tek tek. Şimdi diyeceğiz ki buradan her şeye izin ver diyor. İşte mikrofonuydu, kamerasıydı. Bütün kontrollere izin vermemizi istiyor. Saatin bütün izinlerini açıyoruz. Sol bilek, bakın buradan seçimler yapıyoruz. Sol bileğimiz, ondan sonra tuş konumu ekranın sağı doğru ileri diyoruz. Always on display, yani her zaman açık ekranımızı gösteriyor. Acil durum yardımı, günlük etkinliklerinizi takip edin. Uyku takibimizi buradan yapabiliyoruz. Koşarken kalp atış aralığımızı görebiliyoruz. Gelişmiş metriklerle koşu seviyesini görebiliyoruz. Ve tamamlanıyor dedi. Bu arada kişisel sağlık ve verilerin içerisinde kullanılması ve tutulması çok iyi. Bunları günlük olarak baktığınız zaman sağlık için, şimdi benim bir arkadaşım karşılaştığı ufak bir şeyden bahsetmek istiyorum. Sağlık için önemli veriler taşıyor. Burada Apple'da, Samsung'da kesinlikle bu verilerle düşünerek sağlığınıza hareket etmeyin. İşte kalp krizi şeyiniz vesaire, bunları hiç karıştırmayın, güvenmeyin diyorlar. Fakat benim arkadaşım sürekli spor yaparken bir şeye dikkat etti. Her kardiyo esnasında kalp ritimleri normal seviyenin üstünde olması lazımken şöyle bir ritmik sıkıntı varmış. O ritmik sıkıntıdan dolayı doktora gidiyor ve kalbinde bir sorun, sıkıntı buluyorlar. Tedaviye başvuruyorlar ve bunu Watch'la kendisi analistlere bakarak buldu. Yani bence böyle kulak arkası yapılacak şeyler değil. Analistlere ara sıra bakabilirsiniz yani. Ve her şey tamamdır. Saatin keyfini sürün. Her şey tamam dedi. Karşımıza Wear uygulaması geldi. Watch'umuzun şarjı %22. Burada gördüğünüz gibi. Buradan ekran şekillerimizi ayarlayabiliyoruz. Çok güzel şekiller var. Çok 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 böyle başlatılıyor diyor gördüğün gibi. Ondan sonra uygulamalarımızı, Quick panelimizi yönlendirebiliyoruz. Saat ayarlarımızı, bütün her şeyi buradan yapabiliyoruz. Mağazadan uygulama vesaire de indirebiliyoruz. Evet, telefondan Wear ile ilgili gösterebileceklerim sizlere bunlardı. Buradan da Watch'un kurulumunu birlikte yaptık. Saatin özelliklerinden bahsettik. Şimdi ben bir gideyim. Birkaç gün şu arkadaşı kullanayım. Daha sonradan tekrardan buraya gelelim. Benim fikir ve görüşlerim 2-3 günlük zaman zarfında ben bu saatte neler yaşadım, sizlere bundan bahsedip videoyu kapatalım. Hadi ben kaçar.
Biraz şu arkadaşla zaman geçireyim. Evet, çok kısa bir sürede tekrardan geri geldim. Ben 4-5 günlük bir deneyimleme yaşarım diye düşünüyordum. Fakat 1-1,5 günlük bir deneyim sonucunda tamam hemen kamera karşısına oturayım dedim. Çünkü benim de beklemediğim bir şekilde güzel performansıyla karşılaştım. Apple Watch'a alışmış birisi olarak beklediğim şeylerin tam aynılarını bana verdi ve şaşırdım. O yüzden de direkt oturup Watch 6 ile ilgili deneyimlerimi burada devam etmek istedim. Evet, Watch 6'ya hemen çok kısa bir videosu gelsin. Açılış yapmıştım evimin balkonunda.
Şarjımı %100 doldurmuştum. %100 doldurduğumda saat gece 1'di. Gece yatarken koluma taktım ve şu anda sabah sabah 9 gibi kalktım. 3 saatten beri ayaktayım. Şu anda şarj seviyem %80'lerde. Ekran parlaklığım bu şekilde ve daha da tam olarak parlaklık açık değil. Şöyle biraz ekran parlaklığının sonuna yasladığım zaman gördüğün gibi çok güzel görünüyor ekran. Bu arada beğendiğim çok güzel özellikleri var. Apple Watch'a nazaran beğendiğim birkaç güzel özelliği var. Bunları sizlerle videoda paylaşacağım. Şu an güzel ya. Memnunum, hoşuma gitti. Bakalım.
Evet, gördüğün gibi daha sonradan içeriye geçtim evimin balkonundan bir kahve içtikten sonra. Tabletten çalışmalar yapıyordum. İşte kendi işlerim vardı, maillerime bakıyordum. Bu arada görüşmeler yaptım. Bir baktım biz Almanya'da yaşadığımız için WhatsApp aramaları çok geliyor. Eşimizden, dostumuzdan, ailemizden, arkadaşlarımızdan WhatsApp aramaları geliyor. Apple'da herhangi bir WhatsApp araması geldiği zaman sadece telefonunuz buna bildirim veriyor, titriyor, çalıyor. Saatinizden bu görünmüyor bir arama geldiği zaman. Ama burada bir aramayı görünce bir baktım annem arıyor falan, böyle şaşırdım. WhatsApp araması çok hoşuma gitti. Yani Apple'da alışık olmadığım bir şeydi. Daha sonradan cevapladım. Şöyle bir şey var. Apple'da en çok sevdiğimiz özelliklerden biri de WhatsApp'a geri dönüşte cevap verebilmeniz dikteyle. İşte tamam evet yoldayım 10 dakikaya geliyorum dediğiniz zaman o size karşı tarafa yazı olarak bunu atabiliyor. Bu Samsung'da vesairede yoktu. Fakat ben girip denedim. Geliştirmelerle birlikte Almanca sürümünü gördüm diktede. Almancası var. Türkçesini bulamadım. Eğer bununla ilgili bir değişiklik varsa bana yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Burada beni çok mutlu etti Samsung Watch 6. Daha sonradan inanın bu sağlıkla ilgili geliştirilmiş birçok şey var. Tansiyon bile ölçebiliyor. Fakat bunu öyle şeyden pırasadan böyle sallayarak yapmıyor. Sizlere 3 farklı adımda tansiyon ölçmenizi istiyor. Yanınıza profesyonel bir tansiyon aleti alıyorsunuz. Kolunuza bağlıyorsunuz. Tansiyonunuzu ölçüyorsunuz. Daha sonradan telefona verileri giriyorsunuz. Çıkan verileri, tansiyonunuzun verilerini. Daha sonradan Watch'u kolunuza takıyorsunuz. Galaxy Watch 6'yı. Tansiyon aletini de başlatıyorsunuz. İkisi aynı anda ölçüyor. Çıkan verileri giriyorsunuz. Yani sizlere bir yol izlettiriyor. Bu yol izleniminde yaptığı analizlerle size nasıl bir tansiyon ölçebileceğini kendisini eğitiyor. Ve ilerleyen zamanlarda tansiyon ölçmek istediğiniz zaman sizden aldığı bu veriler doğrultusunda tansiyonunuzu ölçüyor.
Çok güzel olmuş. Çok beğendim. Sağlık döngüsünde çok çok beğendim. Birçok smartwatch inceliyorum. Şöyle göstereyim. Hala da gelecek ürünler de var. Bu aralar böyle Çin smartwatchları incelerken bu kadar güzel AMOLED ekranlı, Super AMOLED ekranlı bir watch incelemek çok hoşuma gitti. Beni çok mutlu etti. Galaxy Watch 6'ya bayıldım. Ekranın hassasiyeti, ekranın parlaklığı bana Galaxy Flip 5 ile birlikte sağladıklarına ciddi anlamda bayıldım. Fevkalade mükemmel bir ürün. Fiyatına gelecek olursak Samsung'un kendi sitesinde 5999 liralık bir fiyatı var. Fakat ben açıklamalar kısmında size en uygun bulabildiğim fiyatlarını ekliyorum. Oradan fiyatına da bakabilirsiniz. Güvenli bir şekilde satın da alabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediysen çok çok teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek ümidiyle. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Eğer abone değilsen abone olmayı unutma. Bay bay.